Hocam şimdi iki takım arasında geçen kıran kıran, kıran kırana geçen bir maçta e, bir futbolcunun yaşadığı heyecanla topu kendi kalesine attığı anları izleyeceğiz. Bir görelim onları.
En door een eigen doelpunt van de speler van Wakker komt de stand weer gelijk. twee twee.
Şimdi oyuncu kendi kalesine gol atabilir mi? Atar. Savunma oyuncularından kariyerini gol kendi kalesine atmadan bitirdiği çok nadir oyuncu vardır. Çarpar girer, müdahale etmek ister girer. Fakat bu bildiğin gol vuruşu yapmış yani.
Atıyor. Evet.
Öyle bir vuruş yapmış ki. Peki sırt numarasına baktın mı?
Yok.
Bak on.
Kaç? On mu?
on galiba değil mi? on. Baba tam böyle forvet arkası golcü bir adam. Yani ceza sahasını gördü mü pek girmiyor.
On.
Yani kendi ceza sahasına pek gitmediği için hazır ceza sahasına girmişken bir ayak içi bırakayım diye o kadar bilinçaltına yerleşmiş ki ayak içi vuruş. Ben hayatımda kendi kalesinde golü gördüm. Böyle özenerek atılan bir gol görmedim.
Hocam Messi ve Ronaldo'suz olmaz. Çünkü bu iki efsane isim rekorlara da doymayan bir isim aynı zamanda.
O yüzden Messi ile Ronaldo o dünya tarihine gelmiş oyuncular, önemli oyuncular. Ben hep aynı şeyi söylerim. Çok e, futbolculuk yıllarımda öğrendiğim bir basketbol koçunun kitabından e, öğrenmiştim. Başarının en zor tarafı devam ettirmeye mecbur olmaktır.
İstikrar.
Yetenek başarı için sadece çıkış noktasıdır. O yetenek üzerinde de çalışmak, çalışmak, çalışmak gerekir. Örnek bu iki arkadaş.
Evet.
Yani doymuyorlar rekorlara.
Hemen Messi'nin en son rekoruna bakın.
Neden? Neden? Yeteneklerinin yetmediğini ve sürekli çalışmak gerektiğini söylüyor. Çalışmayan oyuncu böyle olmaz.
Ben yaptım deyip kenara çekilmiyorlar evet. Kesinlikle. Hemen bakalım Messi'nin en son kırdığı rekora. rekora. İkinci hazırlık maçında Karayip ülkesi Curaçao'yu yedi sıfır mağlup ederken Arjantin mağlup ediyor. Messi on sekiz dakikada hat-trick yaptı. Bu Messi'nin Arjantin formasıyla dokuzuncu hat-trick'i oldu hocam.
Ya şu önemli. Mesela Dünya Kupası'nı kazandı ya. Kariyer için önemli. Fakat bir tane böyle bir şehir efsanesi atıldı Messi Ronaldo kıyaslamalarında. İkisi de büyük oyuncular. Tamam da Messi milli takımında ne yapıyor diyorlar ya. Ya yüz tane gol atmış, daha ne yapacak bu benim?
Daha ne yapsın?
Yani öyle bir algı yaratıyorlar sırf Dünya Kupası'nı kazanmadığı için. Ama milli takım performansı da Çok yüksek bir oyuncudan bahsediyorduk. Bahsediyorduk biz ama öyle bir algı yaratıldı. Aslında milli takımda da büyük işler yapıyordu. Bir tek kupayı kaldırmamıştı. En son onu da kaldırdı. Ronaldo'nun hem Avrupa'da başarılı olması çok farklı takımlar oldu. Messi bir Barcelona, bir de son dönemde Paris Saint-Germain. Ee, Portekiz milli takımında rekor üstüne rekor kırdı. İşte İtalya Ligi, Premier Lig, böyle İspanya Ligi'nde, La Liga'da falan büyük işler yaptı Ronaldo. Yetmedi bir de Suudi Arabistan'da da iyi işler yapıyor. Bunlar doymuyorlar. Olumlu yönde yani e, çok örnek futbolcular. Çünkü e, en zor tarafı devam ettirmeye mecbur olmaktır diyen oyuncular bunlar.
Ronaldo ve Messi'nin aynı zamanda bir milli takım karnesine bakalım hocam. Çünkü burada da Ronaldo'nun kırdığı bir rekor var. E, tüm zamanların en çok milli maçı oynayan futbolcuları listesinde Cristiano Ronaldo ilk sırada. Ronaldo yüz doksan sekiz maçta yüz yirmi iki gole sahip. Messi de yüz yetmiş dört maçta yüz iki golü var.
Şöyle aralarında bir yaş farkı var. Ronaldo en az bir iki yaş veya üç yaş büyük ondan. İki, oynadığı maç sayısı farkı var. Değil mi?
Evet.
yirmi dört tane fark var.
Evet. Ronaldo birinci sırada, Messi on üç.
O yirmi golü yakalayabilir mi? Yakalayabilir. Bir de şu da var. Biraz Messi tarafını tutayım burada. Bu bir kere Ronaldo'nun inanılmaz bir performansı yani. Bize düşmez yani, onu öyle eleştiremem zaten. Ama Güney Amerika'daki maçlar biraz Avrupa'daki Avrupa'da uçurum var. Maltalar, Faroe'ları, Liechtenstein'leri falan Güney Amerika'da bulamazsınız. Bolivya iyi takım değil dersiniz. Alttan atlar Brezilya ve Arjantin'e. Rakım farkı falan vardır ve çok sert oynanır Güney Amerika e, milli maçları. E, fakat yani ikisi de farklı büyük oyuncular, efsanevi oyuncular yani. Onlar öyle efsane olarak kalacaklar.